Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere buraya baktığınız zaman kurguyu bir yorumlayalım bakalım. Bu kurgu size ne söylüyor? Kurguya baktığınız zaman ne kurgusu olduğunu algılıyorsunuz. Hadi bakalım. Eşitleme kurgusu. Niye Ayşe? Nedeni neden ki? Sebebi neydi ki? Bir eşitleme kurgusu. Sıra yok bir. Bak sıra yok bir. İkincisi. Her öğrenci yalnızca bir ders seçmiştir diyor. Doğru mu? Buradan da eşitlemeyi destekleyici ifadeyi gördüm değil mi? Bunu da algıladık mı? Bu da tamam. Şimdi o zaman bir eşitleme kurgusu çizeceğim. İçeriye kimleri atayım? Değişkenler kimler olsun? İsimler olsun değil mi? Kişiler ağırlıkta. Ağırlıkta olan öğrencilerden bahsediyorum. Tamam o zaman başlıyorum. Hemen şuraya bir sayısal eşitleme kurgumuzu şapadanak bir çizelim. Şimdi bir şey söyleyeyim mi? Bir yerden sonra sözel mantık ne olacak biliyor musunuz? O kadar zevkli hale gelecek ki bulmacaya dönüşecek. Bulmacaya dönüştüğü için de Türkçe çözmek istemeyeceksiniz. Paragraf sıkıcı gelecek. Hadi bakalım. Bir lisans programında bir niyetine. <laughs> Ayşe, Belma, Can, Derya, Elif, Fatma, Gökhan kaç kişi bu? Bu kaç kişi bu? Kaç kişi bu? 7 kişi mi bu? Bak yine 7 kişiyi verdi bize. Tamam bak ÖSYM yapma bu hileleri bize ya. Şimdi rahatlama yeri doğru. Bunlar birinci ve ikinci dönemde yaratıcı drama alıyorlar. Fotoğrafçılık ve müzik dersleri alıyorlar. Hadi çiziyorum. Üçlü vermiş bu sefer, tamam mı? Gitmiş üçlüyü vermiş. 3'e 2 vermiş bu sefer. Versin, bizim için hiç problem değil. Şurası bizim yaratıcı dramamız. Tamam. Şurası bizim fotoğrafçılığımız. Burası da bizim müziğimiz. Şurası birinci dönemimiz. Burası da ikinci dönemimiz. Kabul eder misiniz? Var mı bir sıkıntı? Soru geliyor hemen. Hemen Berk Hoca bu durumda Ayşe hangi soruyu sorar sence? Sence hangi soruyu soruyorumdur Ozan? Süheyda yapıştır cevabı. Anneni mi seviyorsun, babanı mı? Yani yaratıcıyı, fotoyu, müziği sola yazsam hocam, dönemleri yukarı yazsam fark eder mi? Bitti. Tamamız değil mi Gamze? İstediğin yere yaz. Senin canın hangisini istiyorsa Zehra. Şimdi 7 kişi var. Birinci ve ikinci dönemde her dersi seçen en az bir öğrenci var. Aha. Tın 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 tın. Doritos boş yok değil mi bu? Diyor ki kutuları boş bırakamazsın. Bir tane de olsa koyacaksın diyor. Bak şimdi Selahattin. Göreceğiz bütün hepsini. Tamamız değil mi? Bu maddeyi bana kim hatırlatır? Doritos boş yok maddesini. Kutuları boş bırakma. Tamam. Şimdi her öğrenci yalnızca bir ders seçti. Eyvallah seçsin. Birinci dönem ders seçen öğrenci sayısı ikinci dönemdekinden fazladır. Şimdi Birinci dönem ikinci dönemden fazlaysa, peki ben bakalım 5'e 2 de olamaz mı? Soralım önce bir. 5'e 2 de olamaz mı? Olamaz. Neden olamaz? Kutu boşta kalır değil mi? 5'e 2 yaparsanız Doritos boş yok kuralını ihlal edersiniz değil mi? O zaman mecburen 4'e 3 olmak zorundadır. Doğru mu? Burası 4, burası 3 olmalıdır değil mi? Katıldınız mı buraya? Netleştik değil mi? Bak ezbere gitmeden mantığını oturttum. O zaman burası bu arkadaşımız 4 olacakmış öyle diyor bize. Bu arkadaş 4, bu arkadaş 3 olacakmış diyor. Tamam. Hadi bakalım. Boş her ders 5'e 2 olursa burada oldu, burada oldu, burası boş kalır Zeynep Pınar. Tamam mı? Kutu boşta kalmayacak. Buradaki kutular dolacak. Şimdi devam ediyorum. Demiş ki şu ana kadar anlaşılmayan bir yer var mı? Şu ana kadar anlaşılmayan bir yer var mı? Maddeyi de eliyorum. Sonra diyor ki bize Belma ile Can, Gökay seyret, Belma ile Can aynı dönemde müzik dersini seçmişler. Şimdi Belma ile Can aynı dönemde müzik dersini seçecekler. Dönemleri de aynı değil mi bunların? Müzik ve dönem de aynı olacak. Aynı dönemde olduklarına göre bunlar yan yana olacaklar değil mi? Şimdi size bir soru, bir şey soracağım. Bana bir hemen yorum yapın. Bu eğer ikinci dönem olsaydı Behlül buraya iki tane verseydi. Şuradaki kutularda atıyorum bir tanesi de buraya geldi. Kutu boş kalacaktı soldan sağa değil mi? Rümeysa kutu boş kalıyor değil mi? Olmadı. O zaman ben bu BC'nin nerede olduğunu görüyorum. Yukarı tarafta müzikte olduğunu, birinci döneminde olduğunu görüyorum. Tamam mıyız bu konuda? B buradaymış, C de buradaymış. Tamamız değil mi? Kafamızı karıştıran bir yer var mı? Cillo. Sonra hadi bakalım bunu da yakaladık. Diyor ki bize Derya ile Elif farklı dönemlerde aynı dersi seçmiştir. Şimdi Derya ile Elif farklı dönem dediğine göre bu bir dikey blok olmalıdır. Doğru mu? Altlı üstlü olacak ama peki soru şu. Araya ne vereceğim? Araya ne yapacağım? Araya bir ok koyayım değil mi? Araya bir değişim oku koyayım. Onu da koydum. Tamam. Onu da hallettim Gamze. Şimdi peki soru şu. Devam edelim. Biraz daha devam edelim. Kime geldiğini bilmiyorum. Yaratıcı mı, foto mu? Onu göreceğim biraz daha. Şimdi bakalım hangisi biliyorum. Bir devam edelim daha. Bir devam edelim.
Belma ile Fatma aynı dönemde ders seçmişler. Aha, şimdi Belma'nın zaten birinci dönem olduğunu biliyordum. O zaman ben buradan Fatma'nın da birinci dönem olduğunu algılamış oluyor muyum arkadaşlar? Bunu da algılamış oluyorum değil mi? Katılır mısınız bu duruma? Katılırsınız. Şimdi yani ben neyi? Fatma'nın şurada bir yerde olduğunu biliyorum. İçeri atacağım Fatma'yı birazdan. Tamam. Devam ediyorum. İkinci dönem fotoğrafçılık dersini seçen tek kişi Ayşe'dir. İkinci dönem fotoğrafçılık dersini seçen tek kişi Ayşe ise kapattım şurayı, tek kişi dedi. O zaman bir şey soracağım size. O zaman hemen şu bloğa gidiyorum. Bunu ben fotoğrafa verebilir miyim arkadaşlar? Verme ihtimalim var mı? Kutu boşta kalmayacaktı değil mi? Yukarıdaki mavi madde ne diyor? Kutu boşta kalmayacak diyor. Doğru mu? O zaman gidiyorum, ne yapıyorum? Buraya bir tane, buraya bir tane koyuyorum. Şu D, bu E aralarına çift yönlü okunu yerleştiriyorum. Şimdi seyret beni. Şimdi beni seyret. Hadi bakalım Muhammed, seyret beni şimdi. Ne demek istediğimi anlayacağım. Soldan sağa 4 yapılabilmesi için fotonun boşluğuna ne koymak zorundayım? Bir kutu koymak zorundayım. Bitti. Soldan sağa, şimdi anlaşıldı değil mi? Soldan sağa 3 olabilmesi için kaç koymak zorundayım? Bir kutu koymak zorundayım. Şu an bitti değil mi? Kutular eşitlendi mi arkadaşlar soldan sağa? Kutular eşitlendi. Neden? Şimdi 4'ü 3 yaptım 1. Aynı zamanda şurada hemen Fatma'yı da içeri atıyorum. Fatma'yı da şuraya attım mı? Attım değil mi? O birinci dönemdi. Geriye kim kaldı? G harfi kaldı. Onu da boşluğa yerleştiriyorum. Sorumu bitiriyorum. Mis. Anlaştık mı? Kafayı karıştıran bir yer var. Tablomda soracağınız bir yer var. Hadi bakalım. 3 evetle uğurladık. 3 evetle biz kendimizi bankamatiğe uğurladık. Tek başkası olsa iyi. Evet. Hadi bakalım. Tamamız değil mi? Sorulara geçiyorum. 4'e 3 kısmı nerededir? Şimdi bir kere şunu biliyorsunuz. Derya, Elif arkadaşlar. Nergis'le Ezgi Eter cevap verecekler. Şimdi Ezgi, her dersi seçen en az bir öğrenci bulunacaksa ve birinci dönem ikinci dönemden fazlaysa 4'e 3 olmalı ki kutular tamamlansın. Senin ikinci döneme en az 3 vermen gerekir. Bu bir.
Tamam mı? Bu bir. İkincisi. Bu cevabı aldık. İkincisi, şurada Derya ve Elif'in yaratıcıya gelmesinin sebebi kutunun boşta kalmaması. Fotoğrafa verirseniz yaratıcı, bak o mavi kutudan ötürü yine sıkıntı çıkacak. O zaman benim mecburen buraya yaratıcıya vermem lazım ki Doritos maalesef ki yer değiştirmeyi de koyalım. Doritos'u da ihlal etmeyelim. Fatma'nın birinci dönem olması nedir? Belma birinci dönemdi ya. Belma birinci dönem olunca Fatma'nın da birinci dönem ortaya çıktı. Anlaştık mı? Var mı bir sıkıntı? Hadi gidelim sorularımızı tamamladığımıza göre şurada ne diyor bize? İkinci dönemde ders almış olabilir. Bak buraları dikkatli okuyun. Yanlışlıkla yukarı bakıyorsunuz, dersleri görebilirsiniz. Soldan sağa bakacağım. İkinci dönemde kim alabilir? İkinci dönemde evet arkadaşlar Belma alamaz. Derya okla aşağı inebilir, alabilir. Gökhan zaten ikinci dönemde duruyor. 2 ve 3 aradığım cevaptır. Tamam mı? Güzel. Geldim ikincisine. Kesin olarak yanlıştır demiş. Şimdi Elif ile Fatma aynı dönemde ders seçmişler. Bak dönemde. Soldan sağa bakın. Elif ile Fatma aynı dönemde seçebilir, seçmeyebilir. Kesin diyemem. Olabilir, kesin diyemem. Belma ile Gökhan'ın seçtikleri ders aynıdır. Belma ile Gökhan'ın seçtikleri ders aynı. Bu doğru ama bana soru yanlıştır soruyor. Derya ile Fatma'nın seçtikleri ders farklı. Derya ile Fatma evet farklı dersler seçiyorlar. Doğru. Ben yanlıştır arıyorum şu an. %100 yanlış arıyorum. Ayşe ile Derya'nın seçtikleri ders farklıdır. Evet doğru. Bunu da yok ettik, doğru mu? <laughs> Yapıştır gelsin ahu. Şimdi Ayşe ile Gökhan farklı dönemlerde ders seçmişlerdir. Hayır. İkisi de soldan sağa baktığınız zaman ikinci dönemde ders seçmiştir. Aynı dönem. Tamamız değil mi? Geldim şimdi soru şu. Ezber yapmadan bir yorumlayalım bakalım. Aşağıdakilerden hangisi kesin olarak bilinemez? Neyi bilemiyorum şu an ben? Şu an ben neyi bilemiyorum? Okları bilemiyorum. O zaman bu soru oklarla alakalı bir soru, doğru mu? Şimdi yaratıcı dersiyle alakalı bir şey bulacağım. Doğru mu soru? Bakalım. Yaratıcı drama dersini birinci dönem seçen öğrenci sayısı 1'dir arkadaşlar. Şu an herkes bir tane seçebiliyor değil mi? 1'dir. Bunu bulabilirim. Bu kesin. Bunu bulabilirim değil mi? Bunda sıkıntı var mı?
Peki B seçeneğine bakalım. Yaratıcı drama dersini ikinci dönem seçen öğrenci veya öğrenciler onlar kim? Peki kim? D mi E mi? İkinci dönem kim seçiyor bilemediğim için cevabım Bursa seçeneğidir. İşte bunu bilemiyorum değil mi? Anlaştık mı? Fotoğrafçılık dersini birinci dönem seçen öğrenci Fatma, bunu bilebiliyorum. Gitti. Müzik dersini ikinci dönem seçen öğrenci sayısı bir kişidir. Gökhan'dır. Doğru mu? Gitti. Müzik dersini birinci dönem seçen öğrenciler ise B ve C'dir. Bitti. Anlaştık mı? Tamamız değil mi? Hadi gidelim bakalım. Bir sınırlayıcı soru daha geliyor. Bu sınırlayıcı soru bize ne diyor? Elif ile Belma'nın aynı dönemde ders seçtikleri biliniyorsa, bir dakika. Şimdi Elif'i yukarı götür demek istiyor. Doğru mu? Bu bir ok kaldır sorusu. Ama şimdi Elif'i yukarı götürünce soru sana neyi soruyor? Okun karşı kısmını soruyor değil mi? Bu soru okun karşı Derya'yı soracak sana. Yani Elif yukarı çıkacak, Derya aşağı inecek. O zaman hangisi doğrudur diye sorduğuna göre Derya ikinci dönemde ders seçmiştir değil mi? Elif yukarı çıktı, Belma ile aynı dönemde oldular. Birinci dönem oldular değil mi? Anlaştık mı?